Bir kurban bayramı sabahını hayal edin. Kurban bayramı sabahı bugün zannedin. Şu anda kurban bayramını idrak ediyoruz. Sabahleyin evimizden bizim de Michael adında bir komşumuz var. Yahudi ve de Hristiyan. Michael adında da bir komşumuz var. Şimdi biz sabahleyin evimizde abdestimizi alsak, camiye gelsek, baksak ki Michael bizden önce gelmiş camiye oturmuş. Hele hele. Bayram sabahı. Michael ne biliyorduk biz? Hristiyan biliyorduk. Bayram sabahı geldik ki Michael camide oturmuş. Ve bizimle beraber bayram namazını eda etti. Dışarı çıktık. Bize dedi ki komşu Allah bayramını kabul etsin dedi. Mübarek olsun bayramın dedi. Sonra bir baktık ki Michael kapısında kurban kesmiş. Kurban kesmiş adam. Ve kurbanını da komşularına taksim ediyor, dağıttı diyor. Şimdi siz ne dersiniz? Michael Müslüman oldu demez misiniz? Dersiniz değil mi? Michael geldi, bayram namazını kıldı, kurbanını kesti, dağıttı. Ne dersiniz? Michael Müslüman oldu dersiniz. Şimdi tersini düşünelim. Şimdi Michael komşumuz baksa ki bizim evde yılbaşı gecesi soframız dizilmiş, içkimiz konulmuş, milli piyangomuz masanın başını almış, çam ağacını süslemişiz. Hepimiz ailece başımıza Noel denilen Yahudinin şapkasını takmışız. Açmışız müziğin sesini son ses ve soframıza koymuşuz, hindiyi kızartmışız, soframıza koymuşuz. Michael da içeri girse, bizi o halde görse ne der size? Ey babana rahmet. Komşum Hristiyan oldu der mi demez mi? Der değil mi? Şimdi ben size bir şey daha söyleyeyim. Belki şu anda aramızda da vardır, kusura bakmasın. Şimdi bir tane sarhoş elinde bir tane şişeyle, içki şişesiyle gelip bu camiye girse ne olur? Abesle iştigal olur değil mi? Veyahut da o şişe yanına koysa, cuma namazını kılsa kabul olur mu? Adam cebine koymuş milli piyangoyu, gelmiş cuma namazına. Cebinde haram, dilinde dua, ellerini açmış. Allah'ım beni affet, Ya Rabbi büyük ikramiyeyi de bana nasip et diyor. Ne oldu? Siz söyleyin.
Cuma murdar oldu değil mi? Murdar derler bizim orada. Biliyorsunuz inşallah. Aziz kardeşlerim, bizim için yılın başı, yılın sonu ilgilendirmiyor. Bizi yolun sonu ilgilendiriyor. Size kurban olayım, yolun sonu, yolun sonu. Yılın başı, yılın sonu bizi niye ilgilendirsin? Yolun sonuna bakın, nereye gideceksiniz? Aziz kardeşlerim, değerli kardeşlerim, muhterem kardeşlerim, bir insan ne kadar güzel giyinirse giyinsin, son giyindiği kostüm kefendir. Bir insan ne kadar güzel evlerde yaşarsa yaşasın, son evi kabirdir. Ne olursunuz bunlara hazırlık yapalım. Aziz kardeşlerim, şu dörtlüklerle vaazımıza son verelim. Allah bizleri Yahudi ve Hristiyanlardan eylemesin. Rabbim bizleri yılbaşıdan uzak eylesin. Rabbim bizleri Allah'ına kul, Habibine ümmet eylesin. Aklı olan kulluk etsin Yezdan'a. Ne taç kaldı ne taht nuşi revana. Nice bin padişah geldi cihana. Ne Karun'a kaldı ne Süleyman'a. Kimse bilmez kim kazana kim yiye. Dünya mal, malı emanettir insana. Kalmaz yalan dünya piru civana. Gelen gitti, giden gelmez cihana. Bakın aziz kardeşlerim, gelen gitti, giden geri gelmez cihana. Rabbim bizleri ve evlatlarımızı Kur'an'a, dine, imana, İslam'a, Allah'a, peygambere yakışır bir hayat yaşamayı nasip ve müyesser eylesin. Rabbim bizleri bu dünyadayken neslimizi ve nefsimizi Yahudilerin, Hristiyanların anane ve usullerinden uzak eylesin. Rabbim evlerimizi yılbaşı gecelerine hazırlık yapan değil, Miraç gecesine, Berat gecesine, Ramazan gecelerine, Kadir gecesine hazırlık yapan kullarından eylesin. Bizleri imansız, İslamsız, Kur'ansız yaşatmasın. Ruhumuzu imanla yarattı, imanla göç etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bizleri kumar masasında, içki mezelerinde değil, Kur'an'la hemhal olurken, alnımız secdedeyken, dilimiz zikirdeyken, kalbimizde iman varken ruhumuzu almayı nasip eylesin.
Allah yüzümüzü karartmasın, gönlümüzü kirletmesin, yüzümüzü ağartsın, gönlümüzü nurlandırsın. Sırat köprüsünü şimşek gibi geçenlerden eylesin. Geçen ömrümüz, kalan ömrümüz, geçen ömrümüzden daha bereketli olsun. Cumanız mübarek olsun. Rabbim sizlerden razı olsun. Rıza lillahi teala'l Fatiha.